Arkadaşlar yeni güncelleme gelince ben de dayanamam, hadi gireyim de şu Brawl Stars'a girelim dedim. Ben de girdim. Gireyim dedim. Ve hadi girelim. Ve şu Brawl Stars'ta neler olmuş. Bak güncelledim. Bunlar çıktı. Brawl Stars'tan çok güzel şeyler olmuş. Güncellemeyle bu geldi. Hemen giriyoruz. Girdiğimizde bu oluyor. Şuraya girin. Elmas çekebiliriz. Elmas çekeceğim arkadaşlar. Ama ilk önce şey yapacağım. Şuradan 7, 7, kabul veriyorum. Oluyor. Sonra şuradan elmas çekeceğiz. Size parasını göstereceğim. Görmeniz. Hafif. Şuradan para çekme yerinden. Çekiyorum. Çek. Yanlışlıkla şey basmayı unuttum. 950 taş çekeceğim. Böyle. Tamam. Niye olmuyor? Arkadaşlar çekilmiyor. Mecburla çekemeyeceğiz. Çekemiyorum. Onu sonra çekmeye denir. De ben şunu çok merak ettim. Yeşil El Primo. Dur bir deneyelim. El Primo. El Primo'yu bir deneyelim. Deneyim ya, çok merak ettim. Bir de şöyle bir günler. Biraz daha like atarsanız ben sizlere neler yapacağımı söyleyeceğim. Çok yakında biraz daha like atarsanız Brawl Stars animasyonlarını yapacağız. Hatta isterseniz Brawl Stars animasyonlarını 100.000 like atarsanız yaparım. Ama 100.000 like gelmediğinde olmaz.
Hadi arkadaşlar ya da sizlerle ölümümüzdür geçmesin. Hadi sizlerle bir yapayım ya. Tamam, giriyorum. Brawl Stars animasyonlarını yapacağız. Hadi bakalım. Girelim. Brawl Stars animasyonlarını izleyeceğiz. Hadi bakalım. Brawl Stars animasyonları neredeydi, ben izliyorum. Dur, nerede? Bulacağım arkadaşlar, beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar Brawl Stars animasyonları nerede ya? Arkadaşlar bulamadım. Bulamadım. Mecburla bunu izleyeceğiz. Hadi bakalım.
Hepsi Burada'nın efsane cuma indirimleri bu akşam başlıyor. Son teknoloji ürünlerde efsane indirimler için liste.
Arkadaşlar isterseniz değiştirebilirim. Yorumlara yazın. Şunu da şöyle yapalım. Ve arkadaşlar değiştireyim mi sizin için?
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you.
Arkadaşlar başka bir şey açacağım. Siz şöylelerini izler misiniz bilmiyorum ama açıyorum. Yeni şey gelmiş. Yalan arkadaşlar. Sonra ben ona bakacağım. Sonra sizlerle bakarız. Bir de bunu izleyelim. Bakalım bu nasılmış. Çok yakında gülmeme challenge da yapacağız. Hadi bakalım. Gösterelim size arkadaşlar. İzleyelim.
I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Arkadaşlar ya da bunu izleyelim. Bak bu nasıl? Bak bunu merak ettim ha. Ve şunu izleyelim arkadaşlar. Hadi bir izleyelim. Bakalım. Arkadaşlar gerçekten çıktı mı aslında yayınlar? Sonra izleriz biz. Dur tutuyorum. Arkada uy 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 itelim. Elim koptu arkadaşlar. Oo.
Arkadaşlar, bir de bunu izleyelim. Burada videomuz bitiyor. Görüşürüz. Bye.